Yazının hafızı demektir. Yani Kur'an-ı Kerim'i ezberleyene hafız denmez mi?
Evet. Evet, var. Peki ekstradan onu hattat veya yani biraz uzmanlaşan kişi
Bunlar bak mesela burada noktayı yok etmiş değil mi?
Yok etmiş, evet. Küçük bir şey yüzüne o ayrım gitti.
Tabii istediğimiz zaman bundan
Ondan sonra bak şunu çekebilirsin. Hat sanatı bir hattat için aslında bir aşktır. Aşktır, mutluluk, mutluluktur. Benim için de öyledir. Ee, biz hattı yazarken aynı zamanda sabrı da öğrenmiş oluyoruz.
Cennetin olduğu bir yer olmuş. Onun için ben de ihtiyaç.
Ben bir yazı yazdığım zaman, bir çalışma yaptığım zaman, o çalışma bittikten sonra ben onun mutluluğunu yaşarım. Bana mutluluk ne nedir diye sorsalar, ben e, güzel bir yazı yazdıktan sonra onun karşısına geçip onu seyrettiğim zaman işte mutluluk bu derim ben. E, on iki tane şahsi sergim, otuz üç tane de karma sergim vardır.
Elini çeker misin bakalım? Hareketleri falan var.
Bir saatten tutun üç beş gün, bir haftaya kadar yaptığımız çalışmalar olmuştur. Bu kelenak çalışmamızı ben e, iki bin iki yılında Birecik merkeze tayinimin, tayinim kalktıktan sonra da orada böyle düşünmeye başladım. Üstadlarımızın mesela yapmış olduğu leylek şeklinde, ondan sonra kuş şeklinde yapmış olduğu figürler vardı. Onlardan esinlenerek ben dedim ki Birecik'in tanı, Birecik'in tanıtılması için e, ne, ne yapabilirim? İşte kelenak formunda bir besmelemizi yazdık. Bu her tarafta hemen hemen şu an vardır yani her tarafta görülür.
İnşallah biz de icazetimizi almayı ümit ediyoruz. yedi yıl oldu. yedi yıldan sonra inşallah Allah bize bunu kısmet ederse hocamızla beraber bir de icazet törenini çekersiniz diye ümit ediyorum.
Hocam mı kestiniz bunu?
Ben kendim kestim.